Bizi izleyen başkaları da var efendim. Dış basın bizi izliyor. Öncelikle şunu soracağım. Daha önceki seçimlerde bu kadar çok ilgi gösterdiler mi? Niye söylüyorum bunu? Bir iki tane örnek vereyim. İngiliz The Times demiş ki 14 Mayıs seçimlerine geri sayım devam ederken Türkiye ve uluslararası kamuoyunda son gelişmeler büyük ilgiyle takip ediliyor. O başıymış orası. İngiliz The Times Nevşehir'de nabız yoklamış. Demiş ki gazete, Nevşehir'deki Hacı Bektaş'a gitmiş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi çıkışı sonrasındaki durumu hatırlatmış. Geçmişte Alevilere uygulanan şiddetin hatırlatıldığı haberde Kılıçdaroğlu sonunda sosyal medya videosunda da bu konuyu gündeme getirdi. Ana akım medyada muhalefet kendine çoğunlukla yer bulamıyor. Fakat Kılıçdaroğlu'nun Twitter'daki videosunu 30 milyon kişi izledi. Kılıçdaroğlu bir tabuyu kırdı demiş. Sunday Times var hemen altında. Seçmenin nabzını yoklamış ve bir haber yapmış. Erdoğan'ın maliyeti ibareli bir grafik kullanılması dikkat çekti diyor. Türkiye'deki seçimler bıçak sırtı, Erdoğan'ın süresi doldu mu başlığıyla verilmiş haber. Anketler baskıcı rejimine karşı halkın inancının azaldığını gösteriyor. Muhabirimiz Karadeniz'in kalbindeki Türklerin ne düşündüğünü bulmak istiyor diye de devam etmiş gazete. Daha önceden de bu kadar ilgiyle takip ediyorlar mıydı? Böyle tahminlerde bulunuyorlar mıydı? Ve Erdoğan'a tavırları neydi öncesinde?
<laughs> Güzel soru. Tabii ki Türkiye önemli bir ülke olduğu için geçmiş 21 yıl içerisinde bütün bu sözünü ettiğiniz Batı medyası Türkiye'ye her zaman baktı. Bugün daha farklı bakmalarının sebebi Erdoğan'ın yenilme ihtimalinin ortaya çıkması. Deprem, Türkiye'deki depremle birlikte bütün şeyler, mercekler Türkiye'ye çevrildi.
Evet.
İşte Nevşehir'e gidip Kemal Bey'in videosu üzerinden kazılar yapılıyor. Şimdi bu gazetelerin büyük bir çoğunluğu aslında bilmedikleri, çok da kavrayamadıkları bir Türkiye'yi işte Erdoğan üzerinden takip ettikleri Türkiye siyaseti çok da derinliklerini bilmezler. Yani muhtemelen o yazıları yazana Hüdapar ne diye sorsan bilmeyecek.
O kadar da bilemezler tabii. Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Çoğu çok yüzeysel seçim haberleri. Nereden bunu söylüyorum? Biz de bilmediğimiz, evet, Brezilya ile ilgili bir sürü şey Türkiye'de de yapılıyor değil mi?
Onlarla o kadar ilgileniyor.
Bir sürü haber yapılıyor.
Tabii.
Öyle düşünelim. Tabii bunlar çok kritik değil ama bu iktidar dış politika meselesini çok iyi kullanıma soktu. Dünya işlerini. Bir de tabii ki yetki olduğu için Türkiye adına herkesle pazarlığa oturdukları için Rusya'yı ABD'ye, ABD'yi Rusya'ya oynadıkları için ve 21 sene dile kolay bir şekilde herkesin dikkati onlarda. Şimdi dolayısıyla hani The Times'tı, şuydu buydu, oralarda böyle haberler çıkacak. Yani bundan daha doğal bir şey yok. Bunu Türkiye'de Tartışma mefhumu olarak tüketim konusu yapmak mühim. Bu noktada bence bunlar değil, The Economist dergisi en büyük tartışmayı da biliyorsun.
Hı hı. Tabii.
Onlar yarattı. Geçtiğimiz hafta ortalığı zannedersin The Economist dergisi Türkiye'li seçmene müdahale ediyor, sonucu değiştirecek. Yok öyle bir şey. Türkiye'de kim yani Erdoğan'ın ya da Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun mitinglerine giden vatandaş Ekonomist mi okuyor? Hayır, Ekonomist dergisi zaten <laughs> sıradan vatandaşlar için hazırlanan bir dergi de değil.
Evet. Hı hı hı.
İşin acıklı tarafı bize başka şeyler anlatıyor bu hikaye. Şimdi aynı The Economist dergisi 2011 senesinde, 2011 nedir? Amerikan yönetiminin ve hatta Avrupalıların da kısmen katıldığı Orta Doğu'da rejim değişiklikleri, neoliberal entegrasyon için Arap isyanlarını kullanma dönemleri. İhvancı bir hat çizmeye çalıştılar. Tunus'tan Mısır'a, Türkiye'ye de misyon verildi bu konuyla ilgili. Öyle işte ün yapıldı bu konularda, değil mi? Ne demiş Ekonomist o dönemde baktığımız zaman? Arap isyanları Türkiye demokrasi örneğine dikkat kesildi.
Hı.
Nasıl bir cila Ekonomist dergisi.
Tabii. Nasıl işlerine gelirse.
Evet, aslına bakarsan biz tarihe dönüp baktığımız zaman yakın tarihe, asıl bu Batılıların Türkiye'nin çok partili tercihan değiştirebildiğin demokrasisini ne hale getirdiğini görüyorsun bunlardan. Değil mi? Arap isyanları Türkiye demokrasi örneğine bakıyormuş. Anlatabiliyor muyum? Yani siz The Economist dergisine aman ne şahane dergi, ne güzel dergi diye bakarsanız bir kere yanlış yapıyorsunuz.
Değil.
Anlatabiliyor muyum?
Onlar da kendi menfaatlerini ön plana çıkartıyor.
Evet. Şimdi diyor ki burada bakın saptamaya bak. Peki sen niye yıllarca destekledin? Niye hapiste ziyaret ettin? Niye Türkiye'nin önüne böyle bir proje çıktı? Ilımlı İslam projesini kim destekledi siyaseten?
Evet.
Ve onların destekledikleri yerlerden neler çıkıyor? Herhangi bir demokrasi çıkan bir yer var mı? Bana birisi örnek göstersin. Şuraya Amerikan neoliberal modeli yatırım yaptı, şahane bir ülke oldu. Refah içerisinde çok demokratik yönetim var. Neresi? Bir tane bana ülke sayısı. Yok, öyle bir şey yok ama Türkiye'ye yapıldı bu. Ve şimdi kalkmış diyor ki güçlü adamların da yenilebileceğini gösterip küresel etki yaratacakmış. Ha, demek ki senin 12 yıl önce yaptığın yatırımın sonucu bu. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu adamlar ne yazarlarsa yanlış yazarlar. Seni de yanlış yönlendirirler.
Yani kullanıp at modeli mi?
Üstelik de kullanım değeri.
Hı.
Bakın basit bir şey söyleyeceğim. Çok önem atfettikleri The Economist dergisi, ben o zaman Cumhuriyet Gazetesi'nde de yazmıştım bunu.
Orta Doğu ile ilgili, Suriye ve Irak'la ilgili saçma sapan bir yazı yayınlayıp üstüne de Sünni ulusu, Sünni milleti diye başlık atmış dergi. Yani şimdi böyle bir cehalet olabilir mi? Yıllarca ezilen Sünni milleti ihvancılıkla uyanıyor demeye çalışıyor aslında. Bütün ulus devlet yapılarını kıracaklar. O Anglo-Amerikan modelini edinecek ve refah, mutlu mesut bir liberal demokrasi kurulacak. Türkiye zaten 21 senedir bu yalanla yatıp kalkıyor.
Evet.
Bunlar yüzünden yapılıyor. Üstelik de
Manipüle ediyorlar yani.
saçma sapan analizler. Şimdi sen 11 yıl önce o yatırımı yapmışsın. Türkiye şimdi normale, restorasyona dönmeye çalışıyor. Yani biz şeyi bilemiyoruz. Sıkıldık bu iktidardan, başka birini seçeceğiz diyemiyoruz. İşte Ali Haydar anlatıyor yani hukuk, soruşturma, devlet eski Türkiye'de var mıydı? Ben kaç yaşındayım hatırlıyorum, vardı.
Tabii ki vardı.
Cumhuriyet savcıları vardı bu memlekette.
Tabii ki vardı.
İşte Batı'nın Türkiye'ye layık gördüğü ılımlı İslam bugün bizi bu noktaya getiren şey.
Hı hı. Getirdi.
Eğer sen sorunun temellerini anlamıyorsan o zaman The Economist dergisini sakız yapabilirsin. Sen yapabileceğin gibi bunlar da yaparlar. Gayet kullanımlarına açık. O kadar absürt ki ben şimdi uzun uzun burada anlatacak halim yok. Haftaya seçimler var ama bu adamlar Christopher Steele dosyası diye bir şey uydurup koskoca Amerika'ya Rusya Gate diye bir şey pazarladılar. Fos çıktı. Döndü, Demokratik Parti ceza aldı. Biliyor musun? Hala da dünyaya bunları pazarlıyorlar. Dolayısıyla bizim Türkiye'de bakacağımız yer The Economist falan değil. Bizim kendi demokrasimiz vardı zaten.
Evet.
Hatasıyla, sevabıyla vardı. Bu memlekette üst parlamento da vardı darbeden önce.
Kesinlikle vardı. Ve biz tekrar ona dönmeye çalışıyoruz.
Yani bizim biraz kendi tarihimizi anımsamamız ve özellikle de Anglo-Amerikalılar bizim için ne düşünüyorlar, ne kaygılanıyorlar demekten vazgeçmemiz gerekiyor.
Ayarlarımız. Evet.
Ya Ceyda Hocam ben şöyle çok
Çünkü zaten gel.